Evet arkadaşlar, mükemmel bir güncelleme ile e, karşınızdayız. Ha bu arada ha küt diye gelmiş. İlginç. Ha eski kod kalmış. Onu da hemen yenileyelim. Evet. Ee, arkadaşlar şu anda e, yeni kasaları e, ve yeni sezonu anlattığımız, yeni kasalardan da bol bol hediye dağıttığımız canlı yayınımız başladı. E, canlı yayınımız şu anda YouTube'da e, ve ödüllerimiz de bayağı var. üç yüz tane Akçöl kasası, yirmi beş kral desteği, yirmi beş tane de kristal, yeşil kristal garantili desteği hediye ediyoruz. Ee, yeni güncellemeyi inceliyoruz. Yeni e, yeniliklere bakıyoruz. Ee, ondan sonra da hep beraber oyun oynuyoruz. Yani oyun oynamıyoruz. Bugün oyun oynamayız herhalde muhtemelen. Bugün daha çok şeye bakarız. E, sezona bakarız. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Yeni bir karakterimiz var. Yeni karakterimizi de e, birazdan tanıtacağız. E, hepimiz şu anda YouTube'da e, buradan gelenler oraya selam yazsın. Biz şuradan geldik diye yazsınlar. Hadi bakalım. Buyurun gelin başlayalım. Burayı kapatıyorum. E, YouTube'a bekliyorum. Canlarım, ciğerlerim. Efendim hepiniz hoş geldiniz. Ee, canlı yayınımıza. C beş için eyvallah ama bir tık daha özenilirdi sanki. Be, nesini beğenmedin T? C beşi burada istediniz, yaptık. Yeni sezon geldi arkadaşlar. Yeni güncelleme geldi. Ben şöyle bismillah deyip sezonu alıp başlıyorum. Ee, şöyle sezonu bir alayım. Ödülleri de alalım. Yeni sezonumuzun adı... Bakalım. Yeni sezonumuz çöl sezonu arkadaşlar. Sezonun bitmesine de iki ay iki gün varmış şu anda. Ee, sezona girmeden önce şöyle bir e, canlı yayında ödül dağıtımı başladı. YouTube Zula. Nasılsınız? beş kişiye pes ver. Bir sonraki yayında veririz onu. Abi Zula'ya giremiyorum. Güncelleme yarıda kalıyor. Ee, bu arada bununla alakalı başka sıkıntı yaşayan oyuncumuz var mı? Hemen iletelim. Onu hemen iletelim. Arkadaşlar bayağı dolu dolu içerik var. Ee, yeni bomba desenleri geldi C beşe. Biliyorsunuz ki bu yayınlarda en fazla istenen şeylerden bir tanesiydi.
Ee, Efsane Kasım devam ediyor. Ee, yüzde on kampanyası devam ediyor arkadaşlar. Ay sonuna kadar uzatıldı. A yüz birlerde yüzde on ekstra e, bonus alabiliyorsunuz. Yeni elit seri Haberci Zula'da. E, bu zaten güzel bir içerik. E, yeni karakter Ömer Rabi e, geldi. Ömer Ömer abi Ömer abi diyelim biz ona. Ben Ömer Rabi ismi ve hikayesi güzel. E, zaten tahmin edersiniz ki hikayesini ben yazdım. E, ama e, Omar Rabi. Biz ona Ömer diyeceğiz. Ömer'in zaafı sadakatiydi. Bir köpek gibi bağlıydı sevdiklerine diyemeyeceğim çünkü Ömer tam bir hazine avcısı. Azer Kurtuluş neden yok arkadaşlar? Onun anlaşması sona erdiği için e, zaten Zula'dan kaldırılalı olduğu iki seneden fazla oldu. E, Cumali'nin anlaşması devam ediyor. Evet, yeni bıçak deseni Angry Cat, yani sinirli kedi. E, bu bayağı sinirli bir kediye benziyor. Ve e, siyah sevenlerin e, en çok seveceği şey Zifiri e, deseni de aynı şekilde bu güncellemeyle oyun ekranı. Şöyle bir Zula Pass'e bakalım. Ben yine aha sistem bana süresiz Ömer Ömer abi verdi. Omar Rabi. Ben ona Ömer abi diyeceğim. Karakterin saçları da arkadaşlar, karakter kıvırcık, ne yapalım yani? Adam kıvırcıksa biz ne yapalım? Şöyle bir bakalım. Ömer abi neredeymiş? Ee, evet birazcık bunun hikayesini kısaltmamız lazım. Çünkü hikaye biraz burayı geçiyor. Bakalım. Ha, bu da şeymiş zaten. Bir tık kısaltılabilir. Evet, Ömer Rabi, e, Omar Rabi aslında ama e, kendisi Mısırlı bir kardeşimiz. Mısır topraklarında, e, Mısır'ın tarih kokan e, topraklarında doğan bir kardeşimiz. E, kendisinin saçları da herhalde o tarihlerle alakalı. E, şöyle karizmatik, e, savaşçı bir kardeşimiz. E, yakın dövüşte de uzman. Aha, Tekmile bak sen ya, bana sürekli bir şeyler gönderiyor, yenilikleri gönderiyor. Evet, yeni kasalardan e, güzel. Bakacağız bunların hepsine. Hepsine bakacağız Tekmil'cim, hiç merak etme. Ee, bakalım bakalım Muhammed Salah'a <laughs> benzetmiş bazı arkadaşlarımız. Be, Mısırlı ikisi birbirine benzeyebilir. O da Mısır, Muhammed Salah da Mısırlı bir kardeşimiz. Ee, arkadaşlar biz Dark Matter yayın kapağı eski. Ben yayın kapağının yenisini yükledim. Hemen bakalım. Ben bunu değiştir dedim. Bunu yükledim. Ha, iki şeyden büyükmüş. Bak görüyor musun?
Ah. Hata da vermedi. Arkadaşlar yeni şey yaptım yani. Yapay zeka beni yakışıklı bir adam haline getirdi. Ee, onunla kapak yaptırdım yani. Şöyle alalım. Evet, yayının kapağı da düzelmiş olması gerek. Ee, sevgili arkadaşlar, ben şimdi birazcık size aha kalp spreyi. Bu kalp sadece tek bir kişiden gelmiş olabilir. O da Miri'den gelmiş olabilir. Ben de sana kalbimi gönderiyorum Miri'cim. Seven kalpler hassas olur Miri. Bunu hiçbir zaman unutma. Ee, şimdi güncellemenin notları arkadaşlar zulaoyun nokta com'da var. Ben bir yandan da açayım. Onları da açayım. Güncelleme notları, aynı zamanda da güncelleme notlarını içeren bir videomuzda hem YouTube'da hem TikTok'ta hem de Instagram, Facebook'ta e, var. Şöyle güncelleme notlarımız nerede? Geliştirme V bir elli üç. Heh. dört. Güncelleme notlarımız gelmemiş burada ya da bana ha gelmiş. Gelmiş. Çok pardon. Ee, yeni özel klan logoları arkadaşlar, yaklaşık bir dört tane klanımız yeni şey oldu, geldi. Elit Haberci serisi ve eldiveni geldi. Ee, Destansız Zifir serisi ve eldiveni geldi. C beş ve ikili C beş bomba desenleri eklendi. Ee, burada sizin talep etmeniz durumunda daha fazla bombada, e, daha fazla bomba deseni de e, buraya eklenecek. E, Wolf deseni eklendi. E, sinirli kedi yani Angry Cat e, serisi eklendi. Baba Karam ve Vargas ifadeleri, yani e, biliyorsunuz ki Vargas'ın o meşhur dansının olduğu bir e, emot oyuna eklendi. Özel spreyler eklendi yine sezonla alakalı. Yeni rozetler eklendi. Rekabet şampiyon lider, e, e, kapalı beta gazisi. Biz onu aslında kapalı beta'ya giremeyenlere gazisi olarak adlandırdık ve çöl sezonuyla alakalı e, oyuna eklenen bazı rozetler var. Zulagard yine tabii ki de güncellendi. Minimap'ler ve minimap'in zoom'uyla alakalı bir e, güzel bir geliştirme yapıldı. Yine burada yayında ve klan başkanlarımızın ısrarla söylediği e, disco haritasında biliyorsunuz ki üç saniye ölümsüzlük süresi içerisinde karşı tarafa gidip birilerini vurabiliyordunuz. E, bu bir saniyeye düşürüldü. Kasalarda hiç sınırsız silah çıkmıyor. Valla bana çıkıyor ya. Ben şanslı mıyım neyim bilmiyorum ki. Şöyle bakalım, yeni kasalar oyuna eklendi. Ee, hayalet kasası, Sahara çöl kasası, Akçöl kasası. Akçöl kasası bugün hediye edeceğiz. Ve Karaçöl kasası. Sahara e, sanıyorum ki en güzel kasa. Hemen deneyelim.
Öyle on bin X P ile başladık. Güzel. Yıldız. Yıldızlar da kayar durmaz yerinde. yirmi bin X P. Ben X P'yi seviyorum arkadaşlar. Bana çıksın X P. Yeni kasaları şöyle bir elden geçirmiş olalım. bin beş yüz materyal çıkarttım bu arada. Ee, güzel. Size hediye edeceğim. Akçöl kasasından da beş tane açayım. Ne kazanacağınızı bilin. beş bin Z P ile başladık. beş adet yıldız. Güzel. yirmi beş bin Z P. Bak yirmi beş bin Z P inşallah birinize çıkar. Ee, bu arada like atan elleriniz dert görmesin demeyi çok isterdim ama like atmıyorsunuz. O birazcık beni üzüyor arkadaşlar. Yani üç yüz altmış kişiyiz ama yüz yirmi altı like olması birazcık sizi de üzmüyor mu? Ee, destelerde de yeni destelerimiz e, var. Haberci Kral e, destesi var mesela. Haberci desen garantili deste var mesela. Bu güzel. Ben bundan alırım. Haberci çıksın abi. Haberciyi çok beğendim bu arada. Haberci beğendiğim bir şey oldu. F N F L Pro'ya geldi. Olsun. F N F L Pro da severiz. Ama çok oynamam. Auga geldi. Oynarım. Güzel. Bakalım. Exo bıçağına geldi. Çok tercih etmem ama mutlu olur. Mutsuz da olmam. Ee, güncelleme notlarını arkadaşlar. Karambit'e geldi. Güzel. Güncelleme notlarını Zula Dostu paylaşmış. Zula Dostu'cum adını da değiştirirsen sevinirim. Ee, bakalım. Sesim az mı geliyor? Biraz daha yüksek konuşuyorum. P doksana geldi. P doksan da çok ilginç duruyor bu arada. Şöyle bir tane de güzel oynayacağım. Kar doksan sekize geldi. Bak Kar doksan sekiz Severus. P P T'ye bir şey geldi. Ee, bakalım. Kar doksan sekize bir daha geldi. Püh. Oh, dört tane elit. Groza'ya geldi. Bak bu mutlu etti beni. Groza'ya mutlu gelmesi beni çok mutlu etti. M doksan üç R aynı şekilde. Şimdi şunları bir bakalım bir. Şöyle Groza'da bir özelleştirmeyi yapalım. Şöyle haberci serisi. Diğer eklentilerini e, siz ekleyerek bakabilirsiniz. Bence gayet güzel bir seri. E, çok fütüristik bir yapısı var. Hikayesi de arkadaşlar birazcık Mısır'ın antik gücünden gelen bir şey var. Biliyorsunuz ki bizde desenler herhangi bir şekilde e, oyuna etki etmiyor. Ama e, görüntü itibariyle beni mutlu eden bir e, görünümü var. Evet Eraycığım. Bak dört yüz kişiyiz burada. üç yüz like'a gelemedik. Çok üzücü. iki yüz like'a bile gelememişiz ki yani. Herkes bir tane like'a basacak arkadaşlar.
Like'a basmak ücretsiz, abone olmak ücretsiz. Biz burada sadece hediye dağıtmaya geliyoruz. Ee, Zula Süper Lig'le ilgili bir çalışmamız var ama turnuvalar devam edecek arkadaşlar. Ee, Süper Lig haline gelir mi onu göreceğiz. Kasa yetmeyecek dört yüz kişiye e, bir sonraki yayında daha fazla veririz. Bugün akşam oyuna girenlere yok. Bu akşam öyle bir hediyemiz yok ama yarına özel bir hediyemiz olabilir. Ee, milli takımımız kazanırsa hediyeler gelir. Karakterlerin resimdeki de alakası yok. Arkadaşlar tabii ki e, konsept çizimiyle e, oyun içerisinde diğer karakterlerde olduğu gibi biraz daha farklı görünümler olabiliyor. Sezon var arkadaşlar. Ha, sezon bu yayında hediye olarak sezon yok. E, ama oyuna eklenen bir sezonumuz var. Sezona şöyle bakalım bir. Azat'ın anahtarlarına başladık. Biz ama birazcık daha geriden başlayalım ya. Ha mesela Zifir burada var. Zifir garantili deste. Bakalım. Zifir arkadaşlar destansı bir seri. Güzel. Ee, şöyle bakalım. İlk zaten Zifir'le başlıyor. Bakalım. M P T yetmiş altı. Güzel. Zifir'e de bakalım bir ya. Ben M P T yetmiş altı kullanıyorum sonuçta. Benim M P T yetmiş altı kullanmam. Niye ben niye benim makinalarımda M P T yetmiş altı yok? M P T yetmiş altı benim sınırsız değil. Ha ikideymiş. Sınırsız değil mi diye ben dedim de yani. Şöyle desene baktığımız zaman bayağı bir desenimiz varmış burada aslında. Evet, Zifir yeni gelen. Arkadaşlar Zifir e, karanlık yani bir aslında şey. Düz bir seri. Hiçbir şey takmadığınız zaman biliyorsunuz ki böyle bir görüntüsü var ama Zifir'i taktığınız zaman daha böyle bir bold bir e, siyah yapıyor. E, bu çok fazla isteniyordu. O sebeple. Bak hala like atmayanlar var. İbrahim atmadı mesela. Ahmet kardeşim şu an kaç kilosun? Şu an yetmiş beş kiloyum arkadaşlar. E, yetmişe düşmüştüm. beş kilo aldım. Onun sebebi de e, metabolizmaya başlaması ve sporla beraber kilo almam. E, ama benim bir iki kilo vermem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü deri fazlam çok fazla var. Bir yedi kilo deri fazlam var. Ses az demiş bazı arkadaşlar ama arttıralım. Zaten en sondaymışız seste. Ben bu e, mikrofonu hayatımın hiçbir sonuna kadar anlayamayacağım bir mikrofon bu. E, şöyle bak mesela bir şey yapacağım, düzelecek. Şu an daha iyi geldiğini tahmin ediyorum.
Bakalım C beş desenleri alsana kaptan, bir de senden görelim. Bakalım nerede satılıyor? Ee, desteler, kartlar. Burada vardır herhalde. Burada var mı? Ses iyiymiş. Ha, bu arada mesela bu sinirli kedi. Biz neyi alalım? Kelebeği mi alalım? Karambit alalım biz ya. Biz karambitçiyiz bu aralar. Değişiyor. Burada mesela hmm, kartlarda var mı? Bakalım. Ha, biz bomba diyelim. Ha. Bakalım. Biz iki de, iki de kullanalım. Varmış. Şunu da alalım. C beş kamuflaj. Oo. Şu da güzel. Bunu da alalım. İkili bombanın kurt deseni. Oo. Kurt severiz. Şimdi özelleştirmede biz bombalar ikili C beş özelleştir diyelim. Hmm, bunu gösteriyor. Şöyle güzel bir deseni var. Bakın böyle böyle kamuflaj. Ben clean, clean katı daha çok beğendim. Clean cut daha güzel böyle bir desen gibi görünüyor. Ee, gözüme. Yine e, bıçaklarımıza bakalım. Silahlar, bıçak. Ee, like sayısı çok az arkadaşlar. Hediye vermek istiyorum ama like sayısı yani. Şurada bakalım. Sinirli kediye bakalım. Sinirli kedi güzel yani. Bak. Bunu ters çeviremiyor muyuz? Ha, şöyle iyi. Güzel. Burada wolf deseni mi çıktı bize? Evet, kurt. Kurt da güzel. T D M B R efsaneden sonra yeni reklam geldi. Evet. E, şampiyon rankı geldi. Haberci desene bak. Baktım ya ona. Bakayım mı? Bir daha mı bakayım? Şimdi bak burada bir saat şeyi arayacağım. Çok üşendim şeye gitmeye. Bakayım şeyde nasıl duruyor. Kar doksan sekizde çıkmıştı galiba. Kar doksan sekiz. Bakayım şu alienlar da güzeldi. Latif, Latif Severus. Alien. Vazgeçeceğim birazdan. Çıkıp şeyden açacağım. Çok yaklaştım. Ha, A U K'ta vardı. A U K'ta da gösterelim. A U K'ta da böyle görünüyor arkadaşlar. Şöyle bir görüntüsü var. Ama Kar doksan sekizdeki halini merak ediyorum. Hah.
Bak. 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 Yılan. Yılan. Yemin ederim yılana döndü. Şöyle istilaya bakalım. Koleksiyoncu da şöyleydi. Kar doksan sekiz. Burada da böyle. Ne istiyorsun? Ah. Şu an mı Zula dostu? Şu an mı? Şu an yayındayız oğlum. Hmm. Evet. Bir yandan da telefonumuzla ee, şey yapalım. Evet arkadaşlar, bir dört yüz like'ımız yok mu? Yok mu? Sızdırma arkadaşlar, yeni sezonu gösteriyoruz işte şu anda. Bu arada arkadaşlar sezonu şöyle bir birazcık ön plana çıkartalım. Sezonumuzda da şöyle hediyeler bol bol. Zaten ee, şu ileriye doğru gidelim. Yüzü gördük. Jetonlar var. Burada haberci garantili deste var. Ödüller yüz yirmi idi, yüz otuza kadar, yüz otuza kadar, pardon yüz otuzdu zaten son iki sezondur. Ee, yüz otuza kadar giden bir ödül e, şeyimiz var, skalamız var. Ee, şöyle bakalım. Ödül skalamız var. Tabii ki bunları tek tek siz bakarsanız daha güzel e, göreceğinize eminim. Tek tek inceleyeceğinizi de düşünüyorum. Ee, şöyle bakalım. Ama yüz otuza kadar aynı zamanda da ücretsizde de var. Yani şöyle, siz ücretsiz olarak başlayıp daha sonrasında aldığınız zaman e, mesela atıyorum yüz seviyeye kadar geldiniz. Ya da işte atıyorum yüz on yedi seviyeye kadar geldiniz. üç günlük M dört yüz altmış sekizinizi aldınız. E, Zula Pass'i satın aldığınızda arkadaşlar bütün aşağıdaki yüz on yedi seviyeye kadar olan tüm e, hediyeleri de alabiliyorsunuz. Hiçbir para ödemeden de arkadaşlar hiçbir şekilde hani para yatıramıyorum, durumum yok ya da yatırmak istemiyorum diyorsanız da yüz otuz seviyeye kadar tüm ödülleri e, yine aynı şekilde alabiliyorsunuz.
Bakalım şöyle. We have go. Evet arkadaşlar, e, güncellememiz böyleydi. E, yeni kasaları da şöyle bir gösterdim. Ama yeni kasaların haricinde yeni desteler de var tabii ki. Burada haberci var. E, haberciyi görüyorum. Zifiri'yi görüyorum. Zifiri garanti. Zifiri koleksiyon destesi. Bir tane alayım da agresif pandanın içi gitsin. Oh, o ne be? Mesela usturaya çıkarttık. Biz devam edelim. Bakalım neler çıkacak. Dan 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 dan. Desert Eagle'a çıkarttık. Zifiri de bayağı böyle yeşille siyah böyle güzel duruyor böyle. Yani arka plan yeşil ya şeyin. L yüz on beş A üçü mesela ben kullandığım bir silah. Ee, en çok kullandığım şu anda herhalde o nişancı. L yüz on beş A üç sınırsızmış benim. Şöyle desenlerde ben reaktör kullanıyormuşum. Altın ustasını da sevmiştim. Reaktörü de sevmiştim. Sevgililer günü e, benim için özel bir desen arkadaşlar. Sevgilim yok ama sevdi, sevdiklerim var. Şöyle tabi bu üstte, üst eklenti olarak bu olmadı. Şu, bu da olmadı. Aa, Zifir'in de dürbünü de çıkmış. Bak mesela şu anda güzel durdu. Ama ön eklentiyi bir değiştirsek mi acaba? Reaktör susturucu. Şu, şu da güzel durdu. Bakayım. Ha, Zifir'in susturucusu da var. Bu da güzel durdu. Ha, Zifir'i biz komple çıkartmışız. Ha. Reaktör, anahtarlık. Evet, Zifir'i mesela full ee, güzel oldu diyenler bir yazsın. Efsaneyi yüz yapınca küfürü bırak muteemezsin. Kesinlikle Fatih'cim. Son Samuray arkadaşlar eskide kalmış bir şey. Bilerek bekletiyor mu? Yo, vereceğim ödülleri zaten. Ama siz like atmayanlar var içinizde. Mesela sen bunu yazana kadar bir like atsaydın arkadaşlar, şuradaki like sayısı beni mutlu ediyor diyorum size. Bakın ben benim mutluluğum her şeyden önemli. Ee, arkadaşlar yirmi beş adet e, yeşil kristal garantili desteğiyle başlıyoruz. Hemen şöyle yanıma gelecek. Ha, hediyeyi nasıl kullanacağımı bilmiyorum diyen var mı? İçinizde hala ben hediyeleri nasıl kullanıyorum? Abi ben bilmiyorum diyen var mı? Nasıl alacağım hediyeyi? Ee, diyen varsa hemen onun için de gösteriyorum. Sunucu ekranına geldiniz. Sağ üst köşede hediye yazıyor. Hediye bir kez tıkladınız. Bir bekliyorsunuz. Hediyeye bir kez tıkladınız, bekliyorsunuz.
Vereceğim kodu, şunu kabul ettiğin bir sıkıntı yok bunda. Buraya e, vereceğim kodu ki kod e, birazdan nerede olacak? Hemen yerini ayarlayalım arka planımıza göre. Kod hemen şurada, kodu görebileceksiniz. Ondan geriye sayıyorum ve ilk kodumuzu veriyoruz. Yeşil kristal garantili destelerimiz on saniye sonra sizde. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir geldi. İlk ödülümüz neydi? Yeşil ee, kristal garantili desteğiydi. Bir klasiktir arkadaşlar ee, ama tekrar söyleyeyim. Kral deste hediye ediyoruz. Bir klasiktir çünkü kral deste bence şu anda en avantajlı destelerden bir tanesi. Spesifik olarak e, elit serisine ulaşabileceğiniz bir deste. E, ulaşma imkanınızın en e, yüksek olduğu deste. Çünkü e, fiyat olarak da bence en ideal destelerden bir tanesi. Ha, direkt olarak ben şey almak istemiyorum mesela diyorsanız, mesela şuraya baktığınız zaman haberci koleksiyon destesi, kron destesi. Mesela bak bundan bir tane aldın yirmi, bu da ucuzmuş lan. Bunlar ucuzlamış hep. Aha bak şimdi gelecek. F N F al. Evet. Kral desteği bulursak inşallah açacağız. Markette. Benim çantada e, muhtemelen heh, kral deste mesela tak. Mesela aldık. Çat bir tane açtık. Elit buraya geldi. Sen git elit buraya gel. Özellikle desen değil de eksik parçalar için bence çok ideal bir deste. Kral deste. Mesela Auga Terminator çıkarttık. Oy. Like sayımız dört yüze gelmedi hala. Bak Glock on sekizin Razer'ını çıkarttık. Yani özellikle e, koleksiyon yapıyorsanız çok özel bir deste diyebilirim. İkinci kodumuz için e, Kral deste geliyor arkadaşlar. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir tık geldi. Yeni kodumuz da arkadaşlar Y K iki Y Z beş D K K dört sekiz dokuz yeni kodumuz da buydu. Son olarak üç yüz tane de bir şey ak sahra kasası mı? Ak çöl kasası ha. Ak çöl kasası hediyemiz var arkadaşlar. Ak çöl kasası hediyemizi de hemen hazırlayayım. O sırada birazcık da şu kasadan açalım. Yani birazcık açalım. Birazcık görelim yani. Ee, bundan üç yüz tane var arkadaşlar ama e, bu yayına e, dört yüz elli şey dört yüz like gelirse bir sonraki yayında e, miktarları yine beş yüze çıkartacağım. Onu söyleyeyim.
Şöyle bir tane, birkaç tane de şu güzel kasadan açalım. Bakalım. Akçöl kasası on artı bir alalım. Siz o sırada hazırlanıyor. Bak yirmi beş bin X P daha çıktı bana. İnşallah size daha fazlası çıkar. Bak beş yüz bin X P çıkma ihtimali var bunda. Bana hayatta çıkmaz. Ben çıkan çok görüyorum ama bana çıkmıyor. Bak beş yüz materyal çıktı. Burada beş, beş yüz materyal de bunun orta seviyesi oluyor. Gayet güzel bir kasa bu arada. Vallahi gitti en kötü kasayı verdi Allah. Oğlum nasıl kötü, kötü kasa ya? Arkadaşlar ücretsiz veriyoruz bunları. Hediye ediyoruz. Hediye. Hediyenin kötüsü mü olur ya? Ne kadar ayıp ya. Ne kadar ayıp. Vallahi kırıldım. Bakayım bundan bir tane açayım. Bomba bir şey çıkar şimdi. Ha, iki yüz materyal çıktı Allah'tan. bin beş yüz materyal. Üf. iki bin beş yüz materyal en yükseğiymiş zaten. Evet arkadaşlar. dört yüz like'a gelmiş olsaydık bir sonraki yayında P E S de verecektim. Ama dört yüz like'a gelemedik maalesef ki. Burada dört yüz yirmi kişiyiz. Hani gelip gidenlerle beraber dört yüz elli, beş yüz kaç? bin dört yüz doksan iki kişiye ulaştık bugün toplamda ama like'da bir dört yüze ulaşamadık. Yazıklar oldu mu? Bence oldu. Bak bin dört yüz doksan iki kişi görüntülemiş ama sadece üç yüz seksen sekiz like. Yani bir dört yüz like'a ulaşamadık. Ben üzüldüm. Üzüldüm. Ben üzülmüş olamaz mıyım? Evet, ondan geriye sayıyorum arkadaşlar. dört yüz like'a geldi. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında daha fazla hediye vereceğiz. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir geldi. Evet arkadaşlar, ee, söz vermiş olduğumuz üzere üç yüz adette ak çöl kasasını da sizlerle buluşturduk. Yeni güncelleme ile ilgili arkadaşlar hem videomuza hem de notlarımıza bizim bütün sosyal medya ve web sitemizden ulaşabilirsiniz. Ee, bir sonraki yayında yani Cuma günü görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.